Kanka baksana aynı giyinmişiz.
Aa evet, çok güzel olmuşuz.
Zaten öyleyiz kız.
Evet.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
İyi sen?
İyi sen?
Ben de buralarda geziniyorum işte.
Ha iyiymiş. Bak ben Elif aynı giymişiz.
Yılda bir kere aynı giyindiniz diye havanızı mı açmaya çalışıyorsunuz?
Yo, ne alaka ya?
Sen bizi kıskanıyorsun.
Ne kıskanması ya?
Kıskanıyorsun işte.
Ben gidiyorum, kıskanmıyorum sana söyleyeyim. Of ya, aslında güzel giyinmişler. Keşke ben de onlar gibi giyinsem. <gasps> Aklıma fikir geldi. Elif'i ıslatacağım sırf elbisesini değiştirsin diye.
Abi yaklaşık yarım saattir buradayım. Hala bu ağaç sulamamış ya. Demek ki çok kurumuş. Neyse bu burada kalsın. Benim yemeğim geldi. Yemeğimi geleceğim.
Top oynayalım.
Tamam.
Abi baksana ya, yemek istedim de çok geldi. Az da bilerek çok istedim. Çünkü parkta bir sürü kardeşlerim var. Yemeğin onlara da paylaşırım. Ben şunların tadına bakayım. Nasılmış ya? Çok merak ediyorum. Güzelmiş aslında tadı.
Kanka Allah'tan buraya geldik ya, burası güzel.
Geldik de baksana az önceki kız geliyor.
Of ya, gene mi?
Ne yapıyorsun Elif?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim canım.
Allah'ım gene. Ne yapıyorsun ya sen?
Ne? Ay üstünü ıslattım. Pardon canım, ben gideyim.
Hep kıskançlıktan yapıyorsun, git buradan ya. O telefonla gelseydi görürdün sen.
Çok iyi yapmışsın. İçim rahatladı valla.
Ne kadar kıskançsın Meral.
Sana ne ya, sana da bak dökerim ha.
Hadi dök.
Abla ben çok yoruldum. Hem acıktım da.
Bak orada oturan bir abi var, yemek yiyor. Gel onun yanına gidelim.
Tamam abla.
Abi iki tabak yedim ya. Karnım doydu. Bunlar fazla da kaldı. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Merhaba abi.
O merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi ben acıktım.
Ya acıktın mı? Zaten bunlar fazla da kaldı kardeşim. Bunlar ikinizin, tamam mı?
Teşekkürler.
Ne demek kardeşim, rica ederim.
Bu abi çok iyiydi.
Yeni mi biliyorsun kardeşim?
Evet.
Ya kanka görüyor musun üstüme ne yaptı ya?
Üzülme boş ver, beni de ıslattı zaten.
Çok kıskanç biri, biliyor musun?
İlk baştan beri belliydi.
Bunları çıkaralım diye yaptı zaten.